Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arabada bileşen koruması etkin uyarısı ne anlama geliyor ve bu sorunu nasıl çözebiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu anlatacağım sizlere. Bagajımız açıkken biraz öne doğru ilerlediğim için arabamız bu uyarıyı verdi. Yani hırsızlığa karşı koruma olarak düşünebilirsiniz bu uyarıyı. Peki bu sorunu nasıl çözdük? Kontağı kapatıp açtık. Biraz bekledik. Sorun çözülmedi. Ama daha sonra yirmi saniye açma kapama tuşuna basılı tutarak resetlemiş olduk ve bu sorunu hallettik arkadaşlar. Evet, şu anda ekranımız tamamen gitti. Birkaç saniye içerisinde güncellenmiş, resetlenmiş olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.